Merhabalar. Koşuyolu Medipol Hastanesi Ortopedi Doktoru Doktor Mustafa Şahin. Bugün sizlerle halluks valgus rahatsızlığıyla ilgili bir konuşma, görüşme yapacağız. Size onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle tabii ki halluks valgus'un tanımından bahsetmek gerekiyor. Halluks valgus nedir? En çok karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi bu ya da nasıl bir şeydir bu halluks valgus diye. Halluks valgus ayakta en sık görülen şekil bozukluklarından bir tanesidir. Özellikle ayak baş parmağının ikinci parmağa doğru kayarak ayağın yan tarafında sivri bir kemik çıkıntısının oluşmasına halluks valgus hastalığı deniyor. Aslında hastalarımızın çoğu bize ayağımda kemik çıktı, kemik büyümesi oldu, ağrısı var, şekli bozuldu şeklinde şikayetlerle bize başvurabiliyorlar. Halluks valgus hastalığı aslında tanım olarak ayakta kemik çıkması hastalığı olarak tarif edilebilir. Peki en çok kimde görülür bu rahatsızlık? Kimler halluks valgus hastalığına tabi kalıyorlar? Aslında herkeste görülebiliyor. Kadın erkek ayrımı birazcık var ancak genelde iki cinsiyette de halluks valgus hastalığını görebiliyoruz. Bazıları doğuştan gelen bir rahatsızlık nedeniyle ya da doğuştan gelen ayak yapısı nedeniyle daha kolay bu rahatsızlığa yakalanıyorlar. Kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Genellikle kemik ve dokuların zaman içerisinde yer değiştirmesi nedeniyle yavaş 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 gelişen bir rahatsızlık bu. Tedavi edilmediği durumlarda ise bütün ayağı etkileyen, ayakta şekil bozukluğuna, ağrıya, fonksiyon bozukluğuna sebep olan bir rahatsızlık olarak söylenebiliyor. Ayrıca kişilerin günlük aktivitelerini kısıtlayabiliyor. Ayakkabı seçimlerini çok etkileyebiliyor. Ayağın estetik görüntüsünü bozabiliyor. Özellikle terlik, sandalet ya da açık ayakkabı giymekte veya hastaların tercih ettikleri, beğendikleri ayakkabıyı giymekte zorluk yaşamalarına neden olabiliyor. Orta ve ileri yaşta daha sıklıkla görülmekle birlikte genç insanlarda da tabii ki karşılaştığımız oluyor. Genç insanlarda da bu tür rahatsızlıkları görebiliyoruz. Hep şu soru geliyor. Acaba giydiğim ayakkabı mı buna neden oldu? Ben dar ayakkabı giydim, yüksek topuklu ayakkabı giydim, sivri burunlu ayakkabı giydim. Bunlar acaba halluks valgus'a sebep olmuş mudur? Bu yüzden mi benim ayağımda böyle bir kemik çıkıntısı oluştu diye hep bir soru gelir bize. Aslında hep şöyle açıklıyoruz biz. Bu bir genetik yatkınlık olarak kabul ediliyor. Ayağınız bu kemik çıkıntısının gelişmesi için bir zemine sahip, bir altyapıya sahip. Siz kullanmış olduğunuz ayakkabılarla, ayakta kalma miktarınızla, işte dar, sivri burunlu, yüksek topuklu ayakkabılar giymekle sadece bu hastalığın gelişimini hızlandırıyorsunuz. Yani ayakkabı aslında hastalığın sebebi değil, hastalığı ortaya çıkaran, hızlandıran bir sebep olarak gözüküyor. En çok tabii yine soruyor, ya bu genetik mi?
Evet, kesinlikle genetik. Özellikle biz kişilere sorduğumuzda, hastalarımıza sorduğumuzda aile üyelerinde, özellikle büyük bireylerde, anne, baba, anneanne, babaanne gibi bunlar da mutlaka ayaklarında kemik çıkıntısı olduğunu ve kendilerine de bu rahatsızlığın geçtiğini görebiliyoruz. Yani mutlaka bir aile öyküsü var, hikayesi var. Biraz evvel de söylediğimiz gibi dar ya da yüksek topuklu ayakkabı giymek bunu arttırıyor, ortaya çıkarıyor. Kısa aşil tendonuna sahip olmak bunu ortaya çıkarabiliyor. Aşırı hareketli bir eklem yapısına sahip olmak, yani çok mobil bir yapıya sahip olmak, çok esnek olmak bunu kolay ortaya çıkartabiliyor. Düz taban yapısına sahip olmak ya da taraklı olarak söylenen geniş bir ayak yapısına sahip olmak bunu ortaya çıkarabiliyor. Tabii ki travmatik sebeplerle de olabiliyor. Ayağınızdan bir yaralanma geçirdiğinizde, üzerinden araba geçtiğinde, düşüp kırıldığında, ayak yapısında, kemik yapısında bozulmaya neden olan bir travma yaşadıysanız tabii ki olabiliyor. Uzun süre ayakta kalmak, yüksek kiloya sahip olmak ve yüksek kilo ile uzun süre ayakta kalmak, ayağın üzerinde oluşturulan basınçlar nedeniyle yine bu halluks valgus rahatsızlığıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bazen de romatizmal hastalıkların bir devamı olarak da halluks valgus rahatsızlığı görülebiliyor. Peki nasıl tanı koyacağız biz bu rahatsızlığa? Aslında hastaların çoğu bunu biliyor. Birçoğu zaten hocam benim ayağımda kemik çıkıntısı var, buna ne yapmalıyım? Hocam işte ayağımda ağrı var, işte şurasında şöyle oldu, burası böyle oldu, galiba bende halluks valgus var diyerek geliyor. Evet, çok doğru. Bu hastalığın tanısı genellikle klinik olarak oluyor. Yani hasta muayene odasına geldiğinde şikayetini dinledikten sonra ayağını biz değerlendirdiğimizde, gözlemlediğimizde, elle ve gözle yaptığımız muayene neticesinde halluks valgus tanısını koyabiliyoruz. Bazen emin olamadığımız ya da küçük derecedeki kemik çıkıntılarında tabii ki röntgen ihtiyacımız olabiliyor veya daha ileri değerlendirme yöntemlerine de ihtiyaç duyabiliyoruz. Burada en önemli şey bu rahatsızlığın derecelendirilmesidir ve tabii ki hastanın şikayet miktarıdır. Şöyle düşünelim, çok hafif bir kemik çıkıntısı olup çok farklı bir tedaviye ihtiyaç duyabilirken çok ileri derecede kemik çıkıntısı olup hiçbir problemi olmayan, hiçbir rahatsızlığı olmayan tabii ki hastalarımız da var. Burada tabii ki nasıl derecelendiriyorsunuz ya da nasıl tedaviye karar veriyorsunuz gibi bir soru ortaya çıkıyor. Biz eğer hastada bir tedavi düşünüyorsak bu konservatif yani ameliyat dışı olabilir, ameliyatla tedavi olabilir, egzersizle tedavi olabilir. Eğer böyle bir tedavi düşünüyorsa mutlaka öncelikle hastayı dinliyoruz. Hastanın şikayetlerini almaya çalışıyoruz. Mesela ne gibi bir şikayet söyleyebilir hasta? Hocam ayakkabı giyemiyorum. Ayakkabılarım deforme oluyor. Ayağıma uygun ayakkabı bulamıyorum. Ağrı nedeniyle hayatımı sürdürmekte zorlanıyorum. Günlük hayatım çok zorlaştı.
Yürüyemiyorum, merdiven inip çıkamıyorum, zaman zaman gece ağrı nedeniyle uykumda problem yaşıyorum, ağrı nedeniyle uyandığım oluyor gibi şikayetler söyleyebiliyor. Ya da biraz evvel söylediğimiz gibi, hocam benim ayağımda bir kemik çıkıntısı var ama bana hiçbir rahatsızlığı yok. Ben hiç bundan bir rahatsızlık duymuyorum. Acaba buna bir şey yapmak gerekir mi? Herhangi bir müdahale düşünür müsünüz? Ya da ben ne yapmam gerekiyor diye bir takım tabii ki bize sorular geliyor. Biz önce bunlara bakıyoruz. Bizim için en önemli şey kişinin fonksiyonunu ne kadar etkilediğidir. Diyelim ki çok ciddi bir kemik çıkıntınız var. Ayağınızda ciddi bir şekil bozukluğu var ama siz hiçbir şekilde ne ağrı hissediyorsunuz, günlük hayatınızda herhangi bir kısıtlanmaya sebep olmuyor. O zaman tabii ki daha konservatif davranıyoruz. Diyoruz ki yani bakın sizin ayağınızı çok fazla rahatsız etmemiş. Evet, görüntü olarak kötü olmakla birlikte, kozmetik olarak kötü olmakla birlikte şu anda sanki böyle agresif bir tedavi ihtiyacınız yok diye yönlendirdiğimiz hastalarımız oluyor. Ya da çok küçük bir kemik çıkıntısı olup günlük hayatı zorlanan, günlük hayatı zorlaşmış hastalarda da tabii ki ya buna şunu yapmak lazım, bunu yapmak lazım gibi önerilerde bulunduğumuz hastalar oluyor. Peki ne yapıyoruz? Biz nasıl bir değerlendirme yapıyoruz? Tabii ki ilk değerlendirmemiz bizim röntgenle oluyor. Çünkü bu kemiğin bir rahatsızlığı olduğu için kemiği de en güzel gösterecek değerlendirme yöntemi olan röntgeni kullanıyoruz. Öncelikle hastayı röntgene gönderiyoruz. Röntgende özellikle ayağının üzerine yük verecek şekilde, ayağının üstüne basacak şekilde iki yönlü bir film istiyoruz. Hem önden hem de yandan filmlerini alıyoruz. Daha sonra oradaki bir takım açısal değerlendirmelere bakıyoruz. Özellikle baş parmakla tarak kemiği arasındaki açısal değerlendirmeye ya da birinci tarak kemiği ile ikinci tarak kemiği arasındaki açısal değerlendirmelere bakıyoruz. Buna göre kendimize göre tıbbi açıdan bir takım sınıflandırmaya tabi tutuyoruz. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece gibi olabilir. Ya da açısal olarak 15-20 derece, 20-40 derece ya da 40 dereceden fazla, eklem yüzeyi bozulmuş, bozulmamış gibi bir takım değerlendirmelere tabi tuttuk. Klinik bulgularıyla birlikte birleştirerek nasıl bir tedavi yöntemi uygulamamız gerektiğine karar veriyoruz. Peki tedavi yöntemleri neler? Neler kullanıyoruz biz bu tedavi yönteminde? Tabii ki ilk tercihimiz hiçbir zaman cerrahi tedavi olmuyor. Şunu tabii ki hariç tutmak lazım. Çok ileri ve çok şikayeti olan hastaları hariç tutarak söylemek lazım. Her zaman cerrahi müdahale olmaması gerekiyor. Öncelikle hafif derecede olanlarda, klinik olarak şikayeti az olan hastalarda biz çoğunlukla koruyucu yöntemler, konservatif yöntemler, yani ameliyat dışı yöntemleri tercih ediyoruz. Neler bunlar? Tabii ki fizyoterapi yöntemleri, egzersizler, ayak egzersizleri, ayağın içerisinde rahat ettiği uygun ayakkabıları kullanmak, ayakkabıları genişletmek, ayakkabının içerisine bir takım tabanlık uygulamaları, özellikle düz taban olan hastalar için Hipermobil dediğimiz aşırı hareketli ayak yapısına sahip olan hastalar için bu tür tabanlıkları tercih edebiliyoruz. Gece kullanılan bir takım cihazlarımız var, onları tercih edebiliyoruz. İhtiyaç duyduğumuzda bir takım ağrı giderici, işte ödem giderici, hastanın şikayetlerini hafifletici, ağrı giderici, ödem giderici bir takım haplar, kremler kullanabiliyoruz. Su banyoları kullanabiliyoruz. Özellikle aktivite modifikasyonları yapmaya çalışıyoruz. İşte şu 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 hareketlerden kaçının, uzun süre ayakta kalmamaya özen gösterin, şu tür davranışlar sergileyin, şunları yapmayın gibi bir takım önerilerde hastalarımıza bulunuyoruz. Mesela hep sorular geliyor. Ne tür egzersiz yapmam lazım benim? Ben bu ayağımı nasıl ilerlemesini durdurabilirim gibi sorular geliyor. Öncelikle egzersizle başlıyoruz biz hastalarımıza. Egzersiz içinse her iki ayak baş parmağını içerecek şekilde şöyle elimle göstermem gerekirse bu şekilde ayak baş parmaklarını düşünün. Buradan bir saç tokası ya da bir lastik bant uyguladıktan sonra bu şekilde ayak parmaklarını bandı ve ayakları esnetilecek şekilde bir egzersiz yapmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle bu şekilde gerdirdikten sonra bir dakika bekleyip dinlenme, bir dakika bekleyip dinlenme şeklinde egzersizler tavsiye ediliyor. Beraberinde ayak baş parmağını bu şekilde tutup dairesel hareketler yaptırarak ayağın hareket kabiliyetini arttırma, etrafındaki eklem kapsülünü gevşetme egzersizleri yaptırılabiliyor. Ya da bir yine aynı şekilde bant ya da lastik kullanarak ayak parmağını kendinize doğru çekme, ondan sonra kendi gücüyle aşağı doğru itme, ayak parmağını bu şekilde ileri geri hareketlendirme egzersizleri yapılabiliyor. Veya sert bir zemin üzerine bir kumaş parçası, ince bir kumaş parçası konup ayak parmaklarıyla onu kavrayıp taşıyıp buraya bırakma, buradan alıp tekrar buraya bırakma şeklinde ayak egzersizleri genellikle faydalı oluyor. Beraberinde özellikle tabii hastanın klinik durumuna göre seçilmekle birlikte sıcak ya da soğuk uygulamaları mutlaka tavsiye ediliyor. Özellikle tuzlu su dinlenme banyosu olarak faydalı oluyor. Çok aktif olduğu, çok ağrılı olduğu durumlarda soğuk uygulama yapılabiliyor. Daha kronik durumlarda sıcak uygulamalar tercih edilebiliyor. Hastanın şikayetlerine göre ağrı giderici kremler, haplar kullanılabiliyor. Bazen eklem yüzeyini korumak için bir takım gıda takviyeleri tercih edebiliyoruz. Glukozaminler, kolajenler kullanabiliyoruz. Bu tür ürünler de tercih ettiğimiz oluyor. Tabanlık demiştik. Özellikle hipermobil olanlarda, düz taban olan kişilerde ayağın arkını koruyabilmek için, ayak parmağındaki dönmeyi engelleyebilmek için tabanlık önerdiğimiz hastalarımızda oluyor. Bir de makaralar kullanıyoruz. Özellikle ayakkabı kullanırken çok rahatsız olan, Dönme, ayakkabının şuradaki kemik çıkıntısı nedeniyle rahatsız olduğu hastalarda koruyucu bir takım pedler kullanılabiliyor. Mesela şurada gördüğünüz üzere silikon bir ped kullanabiliyoruz. Bunu ayak baş parmağımızdan bu şekilde geçirdiğimizde şurada bir destek tabakası oluşuyor. Ayakkabının özellikle bu bölgeye basıncını engelliyor. Şuradaki makara kısmı ise, şu makara kısmı ise iki parmağın birbirine yaklaşmasını engelleyerek bir fayda sağlayabiliyor. Veya tek başına sadece makara kullanabiliyoruz. Ayak baş parmağının gelmesini engelleyecek şekilde şurada. Bunlar özellikle gündüz tercih edilen ürünler. Beraberinde tabii ki gece bir takım cihazlar kullanabiliyoruz. Ayak baş parmağına geçirilen, gece yatarken, yatağa girerken kullanılan, ayak baş parmağının özellikle ters yönde dönmesini engelleyerek daha düz durmasını sağlayacak bir takım cihazlarımız da mevcut. Bunları da kullanabiliyoruz. Ama diyelim ki bunların hepsini yaptık. Her türlü ameliyat dışı yöntemi uyguladık ama hastanın şikayetini bir türlü gideremiyoruz. Hasta yoğun bir şekilde ağrıdan şikayetçi, günlük hayatının zorlaştığından şikayetçi, işini, gücünü, onları yapmakta zorlandığından şikayetçi oluyor ise artık önümüze cerrahi tedaviden başka seçenek kalmıyor. Cerrahi tedavi tabii isim ameliyat olarak, cerrahi olarak çok korkutucu gelmekle birlikte günümüz teknik şartlarında çok kolay bir yöntem olmaya başladı. Tabii ki başına gelen insan için zor, kabul ama en azından bizler için çok kolay. Hastalar için de artık özellikle anestezi tekniklerinin gelişmesi, ameliyat tekniklerinin gelişmesi, kullanılan materyallerin değişmesi, kullanılan ağrı giderici ürünlerin daha hastayı konforlu hale getirmesi sebebiyle çok rahatlıkla cerrahi bir müdahale yapılabiliyor. En sık sorulan sorular, iki ayağımı birden mi olmalıyım, tek ayağımı yaptırmalıyım? Bu aslında hastaya göre karar veriliyor. Anestezi uygulamalarına göre karar veriliyor. İki ayağı aynı anda ameliyat süresi olarak kaldırabilir mi hasta? Bu çok önemli. Veya yazın mı olmalıyım, kışın mı olmalıyım? Hep sorusu ortaya çıkıyor. Bunlar hep hastayla birlikte karar verilmesi gereken şeyler. Bunların sabit bir cevabı maalesef ki yok. Tek ayak mı olmalı, hangi mevsimde yapılmalı? Hiçbirisinin net bir maalesef cevabı bulunmuyor. Peki nasıl bir cerrahi yöntem uygulanıyor? Uygulanacak cerrahi yöntem, şöyle bir baktığınızda literatüre çok uzun zamandır çok çeşitli cerrahi yöntemler uygulandığını bildiğimiz için sayı olarak söylemek bile mümkün değil. Ancak hastanın klinik durumuna göre ve ameliyat esnasında karşılaşacağımız durumlara göre biz hastaya hangi yöntemi uygulayacağımıza karar veriyoruz. Tabii ki bunu öncelikle hastayla paylaşıyoruz. Bazen bir, bazen üç ayrı ameliyat kesisi yapmamız gerekebiliyor. Hastanın içerisine ayağına özellikle kemiği düzelttikten sonra bir takım metal, özellikle titanyum implantlar, bu plak olabiliyor, vida olabiliyor veya tel olabiliyor, yerleştirmemiz gerekebiliyor.
Bunlar çıkartmak gerekir mi diye sorular geliyor çoğunlukla. Çoğunlukla biz çıkartılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü aynı işlemi bir daha yaşamanız gerekiyor. Bunlar insan vücuduyla uyumlu, ömür boyu sizin insan vücudunun içerisinde kalabilecek ürünler olduğu için herhangi bir şekilde illa bunun çıkartılması gerekiyor diye söylemiyoruz. Hep başka bir sorumuz daha var. Hocam törpü yaptırsak olur mu? Yani o bölgeyi törpülesek sadece, işte kemiğe dokunmasak, oradaki kemik çıkıntısını törpülesek de ondan sonra ben bundan kurtulsam. Bu çok eski bir yöntem. Tabii ki bir yöntem ama kalıcı çözüm oluşturmuyor. Özellikle daha evvel, bundan çok yıllar önce törpü yapılmış hastalar değerlendirildiklerinde bu rahatsızlığın törpüden sonra tekrar ettiği, yeniden aynı problemin nüksettiği gözükmüş. O yüzden şu anda artık törpü yöntemi çoğunlukla kullanılmıyor. Kullandığımız yöntemler çoğunlukla tarak kemiğindeki açısal bozulmayı düzeltecek şekilde kemikte oluşturulan bir kontrollü kesi, daha sonra da düzgün pozisyona getirildikten sonra da uygulanan üzerine işte tel, çivi ya da plak gibi bir takım implantların konması oluyor. Genellikle o yumru kısmı ortadan kaldırılıyor, ayak dümdüz bir pozisyona getirilebiliyor. Çok rahatlıkla insanlar bu işlemden rahat bir şekilde, bu rahatsızlıktan rahat bir şekilde kurtulabiliyorlar. Ameliyat süreci nasıl oluyor? Ondan da biraz bahsetmek lazım. Ameliyatta genellikle bir ön hazırlık ihtiyacımız oluyor. Tabii ki her ameliyatta olduğu gibi anestezi doktorunun görüşünü istiyoruz. Bizim uygulayacağımız ameliyat için bu hastanın uygun olup olmadığını, başka ek bir müdahalenin gerekip gerekmediğine karar verdikten sonra uygun bir zaman hasta için de bizim için de uygun bir zamana hastaya bir gün ayarlıyoruz. Daha sonrasında hastamızı hastaneye davet ettikten sonra gerekli ön hazırlık yapılarak hastamızı ameliyathaneye alıyoruz. Yöntem olarak, anestezi yöntemi olarak anestezi doktorları karar vermekle birlikte genellikle spinal, epidural denilen sadece belden aşağıya uyuşturulan yöntem tercih edilebiliyor. Çok da konforlu bir oluyor, işlem gerçekleşiyor. Ama genel anestezi olmaz mı? Endişe duyan hastalarımız oluyor. Ben işte uyanık olmak istemiyorum, bu şeyleri hissetmek ya da duymak istemiyorum, ameliyathane ortamını görmek istemiyorum diyen hastalar için tabii ki genel anestezi yöntemi de tercih edilebiliyor. İşleme başladıktan sonra hasta artık ağrı duymaz, acı duymaz hale geldikten sonra biz mutlaka kanamayı engelleyecek bir cihaz uyguluyoruz hastanın bacağına ki rahat çalışabilelim diye. Daha sonrasında işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bir ayak için yaklaşık 40-45 dakika civarında bir süreye ihtiyacımız var. İşlem bittikten sonra çoğunlukla alçı uygulaması yapmıyoruz. Yani hastayı rahat bir şekilde sadece bir bandajla, sargıyla odasına gönderiyoruz. Tabii ki sonuçta bu bir cerrahi işlem. İlla ki bir ağrı, acı yaşanabiliyor. Ancak mevcut ağrı gidericilerle konforlu bir ameliyat sonrası dönem geçirmesini Genellikle hasta bir gün hastanede misafir edildikten sonra evine yürüyerek taburcu edilebiliyor. Çoğunlukla da hastalarımızdan şöyle bir ayakkabı kullanmalarını istiyoruz. Bakın şu şekilde genellikle uç kısmından yük gelmeyen, daha çok ayağın taban kısmına, parmak kısmına gelmeyecek şekilde, uç kısmına yük gelmeyecek şekilde taban kısmına yük verecek bir ayakkabı ya da böyle sandalet tarzı bir ayakkabı kullanmalarını istiyoruz. Bu ayakkabıyla diyelim ki sabah ameliyat yaptıysak hastayı öğleden sonra veya akşamüstü ayağa kaldırabiliyoruz. Ve istediğimiz şey de bir an evvel hastanın ayaklanması. En hızlı şekilde günlük hayata geri dönmesini istiyoruz. Bir gece misafir ettikten sonra ertesi gün tabii ki bu ayakkabıyla evlerine gitmelerine müsaade ediyoruz. Uygun ilaçlarını düzenledikten sonra hastaların özellikle ilk bir hafta evde istirahat etmelerini, ayaklarını mümkün olduğunca yukarıda pozisyonlamalarını, soğuk uygulamalarını öneriyoruz. Ama kişisel ihtiyaçlar için tuvalet olabilir, yemek yemek, su içmek olabilir. Ev içerisinde hareket etmelerine müsaade ediyoruz hastalarımızın. Hep soruyor, banyo yapabilir miyim? Maalesef yara iyileşene kadar tabii ki ıslanmamasını istiyoruz. Ama ayağını ıslatmadan tabii ki hasta banyo yapabiliyor, her türlü kişisel ihtiyacını giderebiliyor. 2 günde bir kez batikon uygulaması ya da bir küçük bir pansuman yapılması gerekebiliyor. Hafif şişlik, morluk, kanama tabii ki bunlar görülebiliyor. Sonuçta bu bir cerrahi işlem. Bunların hiçbirisi korkutucu seviyelerde gerçekleşmiyor. Ağrı ilk günden sonra giderek azalıyor. Birçok hasta evde ağrı kesici bile çok nadiren kullanma ihtiyacı hissediyor. Ev içerisinde rahat bir şekilde hareket ediyor. Genellikle birinci hafta ile 10. gün arasında hastamızı tekrar kontrole çağırıyoruz. Kontrolde yeniden bir değerlendirme yapıyoruz. Ayağın ödemini, yaranın iyileşme durumunu gördükten sonra bu defa artık banyo yapmasına müsaade ediyoruz. Suyla temasına müsaade ediyoruz. Bir takım egzersizler başlıyoruz hastaya. Bu şekilde yavaş yavaş dışarı çıkmasına da müsaade ediyoruz. Artık diyoruz dışarıda çıkabilirsiniz. Küçük küçük yürüyüşler yapabilirsiniz ama hep şeyimiz önemli, bu ayakkabıyla yapmasını istiyoruz. Genellikle tam iyileşme, özellikle rahat bir şekilde üzerine basması 3 ila 4 hafta arasını buluyor. Ama bu arada hastamızın kesinlikle hani hiç üstüne basmayacak, ayağın yukarıda kalacak, kesinlikle basmadan şunu yapacaksın, hareket etmeyeceksin gibi böyle ciddi bir kısıtlamaya maruz bırakmıyoruz. Çünkü uyguladığımız yöntem ve içeriye koyduğumuz implantlar çoğunlukla yeterli stabilizasyon sağladığı için ve özellikle de uygun ayakkabıyla kullanıldığında hastanın günlük hayata uyumunu çok kolaylaştırıyor.
En çok sorulan şeyler, peki ben ne zaman normal ayakkabı giyeceğim? Genellikle işte 3 hafta ve 4. hafta veya 4. haftadan sonra hastanın iyileşme hızına göre değişmekle birlikte öncelikle yumuşak tabanlı, biraz burnu genişçe olan spor ayakkabılar giymelerine müsaade ediyoruz hastalarımızın. Peki özellikle kadın hastalardan çok soru geliyor. Ben işte sivri burunlu ayakkabı giyebilir miyim? Yüksek topuklu ayakkabı giyebilir miyim? Tabii ki giyebilirsiniz. Çoğunlukla 4 ila 6 ay sonra tamamen artık her şey iyileştikten sonra, tam ve düzgün iyileşme gerçekleştikten sonra istediğiniz ayakkabıyı giymenize de müsaade ediyoruz. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Peki benim hiç ağrım yok, sızım yok, hiçbir şikayetim yok ama ben gene de bunu olmalı mıyım? Burada tamamen karar hastanın kararı. Çünkü bu estetik bir artık müdahaleye giriyor. Yani kabaca ayak estetiği denilebilir. Çünkü hiç şikayet olmadan da hastanın talebiyle bu işlem gerçekleştirilebiliyor. Süreçte hiçbir değişiklik olmuyor. Sadece hastanın talebi doğrultusunda ayağının düzgün bir şekil alması sağlanabiliyor. Özellikle ameliyat sonrasında önerilerimize uyan, düzgün bir süreç geçiren hastalarda çoğunlukla hiçbir komplikasyonla karşılaşmıyoruz. Yara iyileşmesiyle ilgili bir problemimiz olmuyor. Uygun antibiyotikler kullanıyoruz. Genelde beklediğimiz bir şey yok. Çoğunlukla cerrahiye yönelik bir takım şeyler görülebiliyor, komplikasyonlar görülebiliyor. Nedir? İşte hani pıhtı olur mu diye soruyorlar ama mutlaka pıhtı için kan sulandırıcı veriyoruz. İşte enfeksiyon olur mu? Tabii ki olabilir ama korumak için antibiyotikler veriyoruz. İşte yarada açılma olur mu? Yok, uygun dikiş teknikleri kullandığımız için açılmıyor. Birçok probleme karşı çok şükür ki tıbbi önlemlerimiz mevcut. Bunları uyguladığımızda birçok hastamızda çok iyi sonuçlar elde ediyoruz. Özellikle Koşuyolu Medipol Hastanesi'nde halluks valgus, yani ayak parmağındaki kemik çıkıntısına yönelik her türlü ve her türlü teknikle hem yöntemleri kullanılarak uygun tedavisi en son modern teknoloji şartlarında gerçekleştirilebiliyor. Bu haftaki canlı yayınımız burada sona eriyor. Yayınımızı Facebook ve YouTube üzerinden tekrar izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.